Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering where you lay up, where you at? So.
Rota Kuşadası'ndan.
Merhaba. Bugün Kuşadası'ndayız arkadaşlar. Manzaramız harika, şu an size gösterelim.
Manzara tam gözüküyor mu?
Manzara. Allah.
Şurada da kuşlar uçuyordu. Ve biz. Ay. Böğürtlen bulduk. Ay çok güzel. Daha tam olmamış ama şunlar olmuş bence. <laughs>
Olmuş mu?
Resmen cennet gibi bir şey ya. Allah'ım. Şükürler olsun. Sen de eşliyim ya. Tatlı tatlı.
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şimdi biz hazırlandık, dışarı çıktık. Nereye gideceğimiz sürpriz olsun. Konunun Okan Bayülgen'le ne alakası var? İzleyin. <laughs>
Kuşadası'na geldiğinizde arkadaşlar şöyle tekneler var. Onları binip de koy koy gezebilirsiniz. Genelde şurada oluyor tekneler. Şurası da Güvercinada Kalesi. Çok güzel. Ay, sen de çok güzelsin.
Siz de çok güzelsiniz. Hepimiz çok güzeliz. Şimdi Kervansaray'a geldik. Burası merkezde taş bir yapı. Sevilay giriyor hatta. <laughs> Bir de içeri göstereyim. Burada bir sürü ne denir? Dükkanlar var. Bir tanesinde hatta ne? Ha. Şu an tadilattaymış arkadaşlar. Daha önce gelmiştik biz. İçeride şey vardı. Porselen bebek dükkanı vardı bir tane. Çok güzel bir sürü envai çeşit porselen bebek vardı. Tatlı tatlı elbiseli böyle. Ama şu anda onları gösteremiyorum tabii. Şöyle içeri göstereyim.
I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know.
Do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool.
Şimdi de Kervansaray'ın bu kapısından çıkıyoruz. Bu kapıdan çıkınca da arkadaşlar çarşısına çıkmış oluyorsunuz. Yani merkezdesiniz. Burada da bir sürü dükkanlar var. Kıyafet, takı, altın, halı, kilim, <laughs> ayakkabı, her şey var.
Ayakkabı.
Hatta sıcakladıysanız şurada limonata, meyve suyu, dondurma, her şey var.
Aa. My friend. Ben kimsenin my friend'i değilim.
Niye arkadaşım var?
Ne ara?
Ne kadar hanım hanımcık bir insan. <laughs>
Kimmiş o? <laughs> Arkadaşlar burası akşamların cıstak cıstak yeri. Şöyle şöyle şöyle. Cıstak cıstak. <laughs> Ah be. Bakın. Efes ne kadarmış? 105 lira. 105 lira. Holiday.
Buralarda eğlence mekanlarının olduğu yerler.
Bir dakika, burası ne?
Holistone var. Orası Victoria. Holistone burada. En çok tercih edilen yerler zaten Harem, Holistone. Sonra yani bir tık daha gidilebilir benim için yerler.
Sana göre.
Dövme falan yaptırmak isterseniz o tarz şeyler de var.
Yani.
<laughs>
Arkadaşlar burası Kuşadası Bazar denilen yer işte. Hep böyle dükkanlar var. Bakın. Bakın. Hep.
Ama
Ha, polisten kaçalım.
Bakın el işi deri ürünler. Wow. Nereden çıkıyoruz? İşte gezdiğimiz yerin adı Kale İçi arkadaşlar. Bazar Kale İçi oluyor. Ya çok güzel arkadaşlar.
Yan tarafında bir tane daha var.
Var var, bir sürü var. Çok iyi. Burası da park. Böyle içinde kafe var. Burada da oturabilirsiniz, dinlenebilirsiniz.
Peace and Friendship Square'dayız şu anda. Yani Barış ve Arkadaşlık Meydanı'ndayız.
Evet, o meşhur el. Herkesin önünde fotoğraf çektirdiği heykel.
Ve şurada da meşhur I Love Kuşadası yazısı var. Fotoğraf çekilmek isterseniz arkadaşlar. Burası da zaten merkezde görürsünüz zaten.
Yani burada böyle yürüyebiliyorsunuz. Kafeler var, yemek yiyorsunuz. Sen minnak. Boyuna posuna bakmadan al kırıyor. <laughs> Evet arkadaşlar böyle. Dada da şurada. Şurada. Okey, hadi. Let's go. Nereye?
Şu tarafa doğru gidiyoruz.
Şimdi yürüyoruz bakalım. Kafeler var, restoranlar var. Böyle denize karşı arkadaşlar kahvenizi içip ne bileyim yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Yanlış bilmiyorsam buradaki kafe belediyeye aitti.
Hayır, hepsi değil.
Ha, hepsi de yanlış biliyormuşum arkadaşlar.
Yanlış. <laughs> Dı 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 dın.
Yanlış bilgi.
Elendiniz, baraj sorusunda takıldın.
Öf, hep doğru bilgi mi vereceğim? Arada yanlış bilgi verebilirim. <laughs>
Çok ayıp. Zaten şu anda bence en çok olan şey bu. Yanlış bilgi. Kol geziyor ortalıkta yanlış bilgi.
Ben de modaya uymak istedim. Ne var? <laughs>
<laughs> Beni şaşırtıyorsun. Ne olur seninle selamlaşmayı keselim canım. Küstüm. Hadi bye.
Bye.
Dünden razı.
Ay, bunu yeni koymuşlar. Çok güzel.
Evet, o yoktu.
Tam böyle kültür ve sanat şehri burası. Çok güzelsin. Bebek. Rahman yaratılışmış arkadaşlar o. Türk kızı saz çalıyor. Bunlar da aşıklarmış. <laughs> Kaplumbağa. Evet, harika. İmdat Avcı'ymış bu. Wow. Bu da bir sanat, emek yani. Emeğinize sağlık. Gerçekten müthiş. Hadi yine deniz kenarından yürüyelim. Bu ne? Sen nasıl bir şapşiksin ya? Tipe bak. Çimlere basmıyoruz tabii ki de.
Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Cinderella, yeah. I think I found your glass slipper, baby, baby, baby. Yeah. Cinderella, yeah. I think you found your prince charming in me. Yeah. I don't know
Kahve, arkadaşlıklar, sanat
Hope that one day, maybe someday you'll be feeling me too.
ve kitaplar. Başka ne var?
Where do you go to?
Günaydın, günaydın, günaydın. <laughs> Bu enerji nereden geliyor diyorsanız bu enerji buradan geliyor arkadaşlar. Sabahın köründe geldik. Hava biraz esiyor. Geldik. <laughs> Buradayız.
Elinden görmüyorlar.
Aa, pardon, sorry.
Ben biraz üşümek, konuşamamak nokta. <laughs>
Çünkü çok serin. Dün o kadar çok dalga vardı ki denize falan giremedik. Dedik ki bugün bunun acısını çıkartmalıyız.
You get me fired up like holy, you hotter than hell. None can compete 'cause your presence is unparalleled. Where do you go to? Where
Evet arkadaşlar, çıp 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 yüzdük. <laughs> Ve çıpı çıpı çıpı. Sonrası
Sonra artık akşam buralar nasıl oluyor bir de size onu gösterelim arkadaşlar. Hadi gidelim. Let's go. Aslında şu an Eylül ayında olduğumuz için burası biraz böyle şey, çok yoğunluk yok. Ama normalde yazın tam ortasında öyle bir yoğunluk oluyor ki ne şezlong bulabiliyorsun ne yer bulabiliyorsun arkadaşlar. Yok yani. Öyle bulduğun yere <laughs> çömüyorsun. Bir de şey, hani giriş falan ücretsiz olduğu için yani burada oluyor herkes. Yani.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, 6 yolla Leo, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik, size ya yer yok burada. Başla Ilgar ey. Başladık Brawl.